Merhaba arkadaşlar, Minecraft Yapı Kapışması'nın yeni bir ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Sahra, yanımda da Umut abi var.
Evet benim. Hangisi benim acaba falan diyeceğim de evet iki tane. Evet Sahra'nın elinde kılıç var ama ben game moddayım bildiğiniz üzere, vurmaya çalışma. Evet bu benim alanım.
Allah Allah. Şöyle üstten göster arkadaşlara.
Bu da Sahra'nın alanı. Sahra senin alanın daha küçük olmuş bence.
Yo, aynı.
Bu arada balçıklar bize saldıracak sanki. Evet. Böyle bir alan oluşacak ama çok balçıklı olmuş. Evet. Yapış yapış.
Bu balçıklar ne kadar hayvan.
Balçıklı. <laughs> O nasıl bir cümleydi? Evet. Şimdi bugün Steve yapacağız. Farklı şeyler de yapmaya başlayacağız.
Steve amca yapacağız bugün.
Şey bir dakika ama bir şey söyleyeceğim.
Steve.
Bu arada bize önereceğiniz farklı şeyler olursa yapı kapışması olarak işte şunu yapın bunu yapın Steve yap, sadece Steve değil de ev yapabiliriz. Farklı farklı şeyler olabilir. Önerilerinizi söylemedim. Önerilerinizi bekliyoruz. <laughs> Söylemedim.
Hı?
Önerilerinizi bekliyoruz. Söylemedim ki.
Bak abi.
Önerili. Efendim?
Kask taktım.
Ne yaptın?
Ya dur orada.
Nerede durayım?
Dur bir.
Ne oldu kaska? Sanki savaşacağız.
Kask tak.
Çok hoş.
Dur hatta altın kask takayım. Daha güzel olur bu.
Savaşmayacağız Sahra.
Hayır bu şey. Zırh.
Zırhını mı yapacaksın Steve'in?
Hayır. Abi.
Efendim?
Yalnız biz Steve yapmamız için bizim texture pack'ten çıkmamız lazım.
Niye? Benimki çok...
Çünkü bu Steve farklı bir Steve.
Benimki hiç farklı değil vallahi.
Benimki çok farklı. Benimkinin sakalı var.
Texture pack değil o mod.
Hayır, texture pack.
İyi tamam, texture pack'ten çık o zaman Sahra.
Nasıl çıkacağım?
ESC'ye basıp ayarlar diyeceksin. Kaynak paketleri diyeceksin.
Ha.
Olan texture pack'in üzerine basacaksın.
Bir dakika, bir dakika. Kaynak paketleri.
Evet.
Evet.
Sağ tarafta texture pack default yazıyor. Default aşağıdaki üst default'un üstünde bir tane mod texture pack yazıyor. Onun üzerindeki oka bas. Sonra tamam de. Bitsin gitsin.
Default'un üstündeki oka basayım.
Aha, o bir tane tamam de sonra default kalacak sağ tarafta.
Tamam diyeyim.
Sol tarafa gidecek öbürkü.
Hah, ok.
Tamam oldu mu?
Oldu be, çok şükür ya Rabbim.
İyi o zaman.
Sen de texture pack'ten çık.
Benimki güzel, benim hoşuma gidiyor bu. Öbürküsü hoşuma gidiyor bu.
Olsun olsun, aynı şeyi yapalım abi.
Aynı şey ne fark edecek ki? Allah Allah. Ya Rabbim ya Resulallah.
Umut abi biz şimdi şey yapalım bence. Videoyu durduralım. Gerekli her malzemeyi temin edelim.
Evet.
Öyle gelelim arkadaşlar.
Diyorum. Evet arkadaşlar, aldığım blokları söyleyecek misin Sahra sen? Ben söyleyeyim.
Ben söylerim valla.
Ben de söyleyeyim. Ben şey aldım, taş basamak aldım ama aynısını almak yok daha. Açıp da tekrardan almak yok.
Allah Allah.
Yok evet, söyleyeyim ben onu. Baştan.
Anlaşalım yani.
Tamam hadi tamam.
Söylüyorum. Taş basamak aldım. Beyaz yün aldım. Lacivert taş aldım. Diamond bloğu aldım. Bir de huş ağacı aldım. Bir de bir dakika siyah yün alacaktım, pardon onu unuttum. Özür diliyorum. Bunu unuttum gerçekten.
Ben de sayayım. Kuvars bloğu almışım yanlışlıkla.
Değiştirebilirsin istiyorsan ben çünkü bu.
Yok yok doğru tam kuvars bloğu. Turkuaz yün. Taş basamak.
Hı hı.
Mavi boyalı kil. Cam böceği boyalı kili.
Evet.
Siyah boyalı kil.
Hı hı.
Lacivert taş bloğu dediğimiz lapis lazuli'nin bloğu. Elmas blok. Siyah yün. Beyaz yün. Meşe ağacı.
Evet. Güzel.
Aynı şeyler.
Ben huş aldım. Evet başlayalım.
Başlayalım şimdi.
Evet başlıyordum ben bile.
İnsan bir söyler insan.
Başlayalım dedim ya.
Ben daha önce yaptım Steve. Sen yapmadın ama. Ha ha.
Ben çok yaptım ama.
Ha?
Ben çok yaptım. Bu arada yağmur yağdı. Dursa ara yağmuru durduracağım. Ben çünkü Game mode toggle.
Dur dur. Abi vakit yok ki dur dur.
Yok yağmur durdururum ben devam etmesem bitirmem ben o yüzden, anladın mı?
Koysak acaba?
Demek istediğim efendim?
Vakit mi koysak? Vakit mi koysak?
Ya öyle uğraşamam. Uğraşmaktansa vakit koymaktan. Çok zor olur o zaman. Şu balçıkların sesi çok kötü çıkıyor ya. Full kapatacağım sesi ya.
Ben de kapattım full.
Çok hoşuma gitmiyor. Heh. Şöyle yapsak, şöyle yapsak. Hayır yanlış yaptık.
Of, of zorlanmaya başladım.
Bakayım. Yo ben hiç zorlamadım. Şöyle mi yapsam? Yok ya birazcık daha çıkayım.
Yalnız ayrıntılarına kadar yap ha.
Tabii ki de.
Ha. Yalnız gelip öyle bakmak yok ha.
Yok tabii ki de.
Çakallık yapma.
Yeni mi öğrendin olmadığını?
Ha?
Yok tabii ki de. Hı. Evet. Bakayım. Benimki birazcık küçük oldu ama ya.
Büyüt.
Oo, ona boy olarak değil. Geni en olarak.
Hı, benimki bence iyi.
Bence kötü oldu. Birazcık büyütebilirim belki. Nasıl olsa vaktimiz yok. Şöyle birkaç ayarını değiştirebilirim. Kötü oldu benim hoşuma gitmedi.
Bir şey diyeceğim. Şu bizim aradaki duvarı birazdan büyütsek.
Niye? Seninki şey mi oldu? <laughs> Tahmin ettim bak senin öyle bir şey yapacağını. Ben.
Şahsen şurayı tekrar düzenlemesini yapayım. Şöyle. Şöyle olması lazım. Bir tane şu, iki tane şuradan koyup şöyle olacak. Ha. Dur bakalım. Ha. İstiyorsan yükseltiriz. Ama şimdi bu saatten sonra yükseltmesi zor olur diye düşünüyorum. Evet. Heh, bak bu şekilde daha iyi oldu.
Bakma o zaman. Ben de bakmam.
Bakmıyorum. Benimki benimki.
Ben bakmam valla, söyleyeyim ben.
Ben de bakmıyorum canım. Hayır, oraya değil, şuraya koyacağız. Evet. Benimki güzel oldu bu sefer. Bakmıyorum. Ben kendimkine bakıyorum şu an. Bakayım bir sıra daha yükseltsek mi? Balçıklar bu arada uğraşıyor böyle zıplıyor zıplıyor falan.
Ben de bakmıyorum.
Yo, ben bakmıyorum.
Sen yukarıda mısın?
Birazcık yukarıdayım.
Ben de tam tişörtünü yapıyorum şu an.
Ben tişörtünü bitirdim.
Bitirdin.
Evet.
Vay anasını.
Bir önemli bir ayrıntı var bu Steve yaparken. Bakalım ne biliyor musun?
Biliyorum. Biliyorum.
Bakalım biliyor muyuz?
Biliyorum.
Biliyor muyuz? Bakalım öğreneceğiz.
Bakma şimdi dur.
Bakmıyorum canım. Şimdi değil.
Benimki var ya çok büyük olacak.
Benimki o kadar büyük yapmayacağım ben. Çok büyük yapmayacağım.
Ya ben araya duvarı kapatayım bence.
Kapatıyorsan kapat. Ama benimkine bakarsın.
Yok bakmam valla bakmam. Şöyle arkamı dönerim. O zaman sen bir videoyu kapat, ben bir yapayım şu arayı.
Videoyu kapat. Sen görmeyeceksin sadece, videodakiler değil.
Olsun, sen falan bakarsın şimdi.
Bakmıyorum vallahi bakmıyorum. Evet. Sen bakma yeter benimkine.
Ben bakmıyorum, sen de bakma.
Hayır, ben bakmıyorum. Şu an Steve'le uğraşıyorum ya.
Şimdi şuradan. Ah! Var ya buradan yere düşsem geberirim.
Normalde ama gebermez şu anda.
Evet. Aa, neden acaba?
Game mode çünkü.
Aha, yemin et.
Göbek bile atarım. İyi böyle. Sen kuyruk bile sallarım. Kaç sıra yapmışız oraya?
Ya bu lafını kimden öğrendin? Bana söyler misin kendisini?
1, 2, 3. Abimden.
Ayrancı ah ayrancı.
<laughs> Yaktın yine herkese bilen.
Yaktın beni ayrancı. Yaktın beni hain. Neyse sustuk sustuk.
<laughs> Aa, Sahra eski şarkılardan da biliyormuş.
Bu şarkı eski mi?
Evet tabii ki de.
Kimin şarkısı?
Hatırlamıyorum.
Zalim oyun bozansa şeyindir, yalının.
Evet tabii ki de. Böyle yaptım ama güzel olmadı, dur ya, vazgeçtim.
Şöyle yapacağım dur.
Sana bir gıdım bakmadım bak, yemin ederim.
Tamam bakmamışsındır Allah Allah Sahra ya. Şöyle mi yapsak? Boğumlu olsun.
4, 5. Hop hop hop.
Sen de Selim abi gibi hop hop.
Ha <laughs> yok be.
Var ama. Şöyle olsun bakalım küçük mü oldu kafası.
Aa, olmadı burası.
Bakayım. Ha, küçük olur kafası o şekilde.
Bakma Umut abi.
Hayır bakmıyorum ya Allah Allah. Taktı sen de bakma bakma diye.
Sen buna inan.
Ben sana hiç bakmadım. Videoda da gözükür zaten. Ben şöyle geriye geriye bakıyorum. Senin şu an benim şey işte yamuk. <laughs> Kafası yamuk oldu. <laughs> Çünkü bir yeri koymayı unutmuşum.
Ha. Ciddi mi?
Evet şimdi düzgün oldu ama.
Allah'ım ya.
Bir kısmı koymayı unutmuşum.
Umut abi yaparsa böyle olur arkadaşlar.
Evet, Sahra yaparsan olur kim bilir.
Yalnız bunun daha güzel olduğunu kim belirleyecek arkadaşlar? Sizler belirleyeceksiniz tabii ki de. Bunu söylemeyi unuttuk.
Evet tabii ki de. Tabii ki de onlar verilecek. Kimler verilecekti?
Başka kim belirleyebilir ki yani?
Aa, böyle değil. Şöyle mi yapalım?
Yani.
Dur bakalım.
Ben arkasına geçtim.
Ben görmüyorum seninki zaten ki.
Ha, ben çok görüyorum seninkini.
<laughs> Benimki zombi gibi oldu ya.
Ne?
<laughs> Benimki zombi gibi oldu.
Zombi mi?
Evet. Yok hayır hayır çok çok güzel oldu.
Ne yaptın çok merak ediyorum şu an.
Gözlerden bak. Gözlere çok iyi puan istiyorum.
Benimki çok hoş oldu.
Benimki çok tatlı oldu.
Hayır, benimki daha tatlı.
En tatlı stillerden bir tanesi bu.
TT tatlı oley.
Ben şimdi şeye geçtim. Saçına geçtim.
Ben ikinci alt yani arkasında yapıyorsun ya.
Hı hı.
Onu yapıyorum.
Hiçbir şey anlamadım.
Ya şey var ya, iki kat yapmıyor mu?
Ne? Söylemek yok bir şey.
Tamam. Bana uyar valla.
Bence uyusun yani.
Ki sen de öyle yapıyordur yani.
Yok söylemek yok.
Söylemem de öyle yani.
Öyle yani. Ha, söylemem de öyle yani. Bil yani.
Aynen.
Benim stilim böyle kel mi olsun? Nasıl bir şey yapsam acaba?
Bakalım saç yapalım ya, saçlı olsun.
Abi çok güzel bir şu an challenge buldum.
Efendim? Nasıl bir challenge?
Çok güzel bir challenge.
Steve yapma challenge. Challenge.
Hayır.
<laughs> Tabii ki de.
Öyle challenge değil. Beraber yapacağımız.
Hayır tabii ki de. Efendim?
Beraber yapabileceğimiz bir challenge. Tabii arkadaşlar bu videoyu beğenirse. Beğenmezse haftaya atarım valla.
Bu video.
Yok bunu değil. Challenge'ı.
Ha, tek başına yaptım.
Yok beraber yapacağız.
Ya benim haberim yok, daha beraber yapıyoruz. Ne kadar güzelmiş öyle.
Böyle iyi ya, kimsenin haberi yok falan.
Dur ben toggle down file çekeyim ya. Time set die toggle down file diyorum. Ne diyorum?
Ben de Thug Life çektin sandım.
Ha, tag life. Tag life nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum ha.
Ben de ilgilenmek bile istemiyorum. Ah.
Niye çok güzel ama komik oluyor.
Komik oluyor da cap takıyorlar adama. Komik mi oluyor?
Evet.
Saygı duyuyorum da Umut abi sana da
Devamı?
selam söylüyorum sana buradan.
Sanki şey yani yine uzaktaymışım.
Yine başımızda.
Kopya çekmek yok, tamam mı?
Kopya çekmiyorum.
Yok, uçuyorsun da uçarken gördüm seni.
Şu saçın arkasına bakıyorum ben de.
Benim mi?
Yok benimkinden bakıyorum.
Hı. Yok böyle güzel olmadı ya. İlk bitiren 50'den geri sayıyor.
Hayır.
100
Hayır.
saymayalım, bekleyelim mi?
Bekleriz ya, benimki biter zaten birazdan.
İyi bakalım, öyle olsun. Ben bakayım mı bakayım.
Öyle olmasına gerek yok.
Benimki bitti gibi ama.
Kötü mü oldu seninki?
Bilmem. <laughs> Komik oldu. <laughs> Çok komik oldu ama. Senin şu anda kollarını görüyorum seninkinin.
Bakma.
Koluna baktım canım şöyle.
Hayır hiçbirine bakma.
Tamam bakmadım. Kopya çekmeyeceğim ki.
Ben de sana bakmıyorum. Ben de sana bakmıyorum.
Ben kopya çekmiyorum ki. Kolunu gördüm sadece.
Benimki var ya çok güzel oldu.
Benimki de.
İnanmıyorum. Hayır, benimki daha güzel olmalı. Hayır.
Seninki daha güzel olsun bakalım. İşte annem diyordu ya kızlarınki her zaman daha güzel.
Doğru söyle.
<laughs>
Çok doğru söylemiş anne.
Sana demişti, hatırlamıyor musun?
Tebrik ediyoruz buradan onu. Reji'ye selam söyle.
<laughs> Rejimiz kim?
Reji, Reji. Reji benim.
Evet.
Reji abim.
Hacı abla.
Hacı abla ne yapıyorsun?
Efendim anne.
<laughs>
Ne oldu? Annem bir şeyler söyledi mi?
Şimdi nasıl bir şey yapsam şu kafayı.
Ya ben bitirdim.
Kafa çok tatlı ya.
Benimki de öyle oldu.
Haha.
Ha?
<laughs> Geçecek çocuğum.
Göreceğiz bakalım.
Tabii ki de siz kararlayacaksınız arkadaşlar. Umut abinin söylemesiyle benim söylememle olmuyor. Şu an kendimi çok fena ezdim arkadaşlar.
Evet.
Hepsi sizin için.
<laughs> Ha, şu ağzını değiştireyim ben ya, dur.
Bu ne biçim ağzı var bunun? Tövbe tövbe. Bismillahirrahmanirrahim. Çarpılacağım şimdi. Neden çarpılırım ki şu anda?
Ağzına kötü şey, nasıl ağzı var değil mi?
Sanki Steve'i Allah yarattı.
Kim yarattı?
Kim yarattı Steve'i? Oyunun kurucuları.
He, işte adını soruyoruz bize.
Bilmem adı ne bilmiyorum valla.
Evet, bilmiyorum vallahi, çok zor bir şey.
Buradan çok özür dilerim. Öncelikle kanalımız ölebilir. <laughs> Buradan kanalımızı öldürmek isteyenlere selam veriyorum.
Ay Yağmur ya var ya. Şöyle bir ağız yapsam nasıl olur?
Ağzı çok tatlı olacak. Çok eğleneceğiz.
Bu nasıl bir şeydi öyle?
Ay, ağzı çok iğrenç olacak. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Benimki de çok kötü oldu ha.
Ağzı bunun doğuştan mı iğrenç? Ne bu? Bu ağzıyla burnu birleşik ama ondan galiba.
<laughs> Ben Steve'e burnu yapmıyorum ki genellikle.
Ama zaten Steve'in güzel, bizim güzel yapmamıza gerek yok. Biz Steve'in aynısını yapacağız. Steve zaten tipsiz.
<laughs>
Yani bizim bir suçumuz mu var? Steve doğuştan tipsizmiş demek ki.
Evet.
Allah vergisi.
<laughs>
Ne yapacağım? Katlanacağım. Steve zaten çok tipsiz bir şey.
Kare bir insan olursa anca bu kadar olmuş sonra yani.
Benim beynim de kare.
Beynin.
Kendime laf soktum şu an.
<gasps>
Fark ettin mi bilmem ama.
Evet, çok farklı.
Yani bu ne?
Sara bitmedi mi ya? Ben sıkıldım, bitti benimki.
Bitti mi?
Evet.
Ne şey yapıyorsun da o zaman?
Bakıyorum öyle bir ekleyebileceğim bir şey var mı diye.
Ha öyle mi Steve'in gözü? Steve'in gözü ne kadar şekilsiz ya. Of, bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım suçum neydi ya?
Minecraft oynamak.
Çok haklı bir şey söyledin.
Benim Steve'in bacakları çok kötü oldu ama.
Steve'in saçı ne renk?
Siyah genellikle.
Hafif kumral gibi önü.
Evet. Ben bunun ayağını değiştireceğim, vazgeçtim. Böyle ayak olmaz olsun.
Böyle de kötü duruyor ki. Bakayım benim Steve'in nasıl ayakları. Bence şundan yapsak daha iyi olur. Allah kırdım yanlışlıkla.
Ya şu siyah kilden mi yapsak saçını?
Sen bilirsin. Ben normalde günden yapıyorum genellikle ama şimdikini ne yaptım söylemem. Aslında beyaz saçlı Steve olur mu? <laughs>
Ha şimdiki neden yaptığını hiç görmediğim için ben şu an.
Evet, göremez.
Evet. Bu arada arkadaşlar saçı iğrenç oldu. Devam edelim neyse.
Şöyle yapsam ayaklarını nasıl olur bakayım. Böyle değil, şöyle hoş duruyor.
Çok oj. Abi çok mu oj duruyor?
Gibi. Evet, güzel oldu.
Ben bonus yapacağım. Bonus yap.
Bence bundan daha iyisi Şam'da kayısı.
Bence benimkinden daha iyisi. Şam'da kayısı mı olur ya?
<laughs>
Ah. Sonra ben neden vefat?
Oy.
Ha bunu ne biçim bir yaratık bu Steve amca? Ne biçim bir şeysin lan sen?
Bu arada videomuz ne kadar olmuş ona bakalım. 20 dakika sonra bitir hadi.
Çok iyi. 20 dakika çok hoş.
Evet, çok hoş. Ben bitirdim yani. İlk önce seninkine bakmak istiyorum. Benimkine bakmadan sen seninkine bakmak istiyorum.
Bakma ama.
Bakmıyorum şu anda ki ben seninkini görmüyorum. Sen galiba ters yapmışsın Steve. Ben başka tarafa doğru, sen başka...
Abi videoyu durdurabilir misin?
Durdurayım. Bir dakika duruyor.
İlk seninkine bakalım abi.
Evet arkadaşlar bitti. İlk benimkine bakacağız. Gel Sahra.
Geleyim.
Sahra'nınki bitti. Benimki de bitti. Ben birazcık değişiklik yaptım. Benimki çok komik oldu.
Benimkini gösterme de merak edilsin.
Nasıl?
Güzel. Çok tatlı. Ama benimki daha güzel.
Evet. Bakacağız. Arkalarından bak. Benimki tatlı oldu birazcık.
Bir kere örüntüsüz şu an.
Yani neysiz?
Örüntüsüz.
Nasıl yani?
Bak. Bak burada böyle.
O taraf bir, bu taraf iki oldu.
Aha. Neyse devam edelim. Ben hiçbir şey demiyorum. Arkadaşlar anlar zaten.
Tamam. Seninkine bakalım.
Bir dakika, bir dakika.
Sahra'nınki böyle şey baba oldu baba.
Seninkine yanlarını falan da göster Umut abi.
Neylere?
Yanlarını falan.
Evet, benimkinin kulakları böyle uzun uzun. Ayı kulağı gibi.
Böyle. Evet. Sahra'nınkine gelelim. <laughs> Çok komik.
Bence güzel.
<laughs> Komik olmuş. <laughs> Güzel ama komik.
Güzel mi?
Gözleri birazcık çok beyaz olmuş. Kuars kullandığın için.
Arkaya bak.
Ve boyu da çok uzun olmuş. Uzun boylu böyle. Yani ensesinde saçları var falan. Kulakları benimki gibi böyle güzel olmuş. Sen kulak kısımlarını kapatmamışsın.
Bir gel benim yanıma.
Ve ben bu tarafa doğru baktırmışım, sen öbür tarafa doğru.
Abi Steve'in kafasındayım.
<laughs> Ne kafası?
Abi gel.
Ben de benimkine gideyim.
Abi yanıma gel.
Niye?
Bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim? Göster.
Bak. Oda var burada.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Nasıl?
Onunla mı uğraşıyordun yarım saatten beri sen?
Yok be, bunu bir saniyede yaptım.
Evet, belli oluyor. Kaç saat uğraştık.
Valla.
Bu arada Sahra'nın Steve birazcık güzel olmuş. Benimki kadar
Arkadaşlar kiminkini beğendiyseniz aşağıya yorumlara yazabilirsiniz.
iyi.
Bence bu video güzeldi.
Evet.
Videomuz beğenilirse yeterince bunun 2'si 3'ü gelir.
Evet. Yenileri gelecek.
Master Builders gelir.
Master Builders. Master Builders ama farklı oluyor. Master Builders her zaman premium almamız lazım.
Biliyorum biliyorum, ben alacağım premium.
Ben de düşünüyorum da bakacağım.
Böyle arkadaşlar bir gün Inno kart alışını çekebiliriz isterseniz.
Evet. Ben almadım daha hala.
Ha?
Ben almadım hala.
Ha, almasan beraber onun videosunu çekelim.
Alma sen. <laughs> Tamam.
Aman aman alma. Ben aldım.
Evet, sen aldın. Ama PTT'den alacaktım ben pazar günü. Kapalı PTT'de yoktu pazar günü açık. Alamıyormuş.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. <laughs> Dualarınızı eksik etmeyin falan. Arkadaşlar kiminkini daha çok beğendiyseniz bu Junior Umut abininki, şu büyük de benimki. Onun aşağı yorumunu yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.